Oğlum Osman ne yapıyorsun lan?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Oğlum ayakkabıların da çok güzelmiş ha.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Beyaz beyaz ha.
Lan oğlum ayakkabılarım nerede? Oğlum gözün mü kalıyor lan senin?
Oğlum onu bırak da montun da çok güzelmiş lan. Montun fenaymış ha. Nereden aldın?
Oğlum montum nerede lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Gözün mü kalıyor senin?
Oğlum bu motor senin mi lan?
Benim kanka.
Motoru da fenaymış ha.
Oğlum motorum nereye gitti lan? Oğlum senin gözün mü kalıyor lan?
Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim. Tişörtün de güzelmiş ha.
Kanka sen bir şey deme. Oğlum gözün mü kalıyor lan senin?
Oğlum atletin kötüymüş ya.
Oğlum bir yürü git şuradan lan.
Atletin kötüymüş oğlum.
Nerede oğlum bu ayakkabı motorum?
Neyse kanka hadi görüşürüz.
Oğlum böyle mi duracağım ben? Buyurun buyurun elli bin T L.
Abi selamünaleyküm, motor satılık mı?
Aleykümselam kardeşim. Evet satılık elli bin T L.
elli bin T L mi? Abi çok değil mi ya?
Aynen. Çok değil aslında. Ederi bu kadar kardeşim.
Abi yap bir güzellik, öğrenciyiz ya.
Tamam kaç yaparız? kırk dokuz doksan dokuz olabilir yani.
Abi birazcık daha in ya.
Hadi kırk sekiz olsun kardeşim.
Abi kask alacağım, yapma be.
Yapacak bir şey yok kardeşim. kırk sekiz bin lira. Kesin ve net.
Abi kırk sekiz mi ya?
Al git, al git.
Abi bende T L yok. yüz dolar var. Böyle versem.
Kardeşim ben bunu nasıl bozacağım sana şimdi ya?
Abi yüz dolar işte ya. Para üstü yok mu?
Kardeşim bu çok para. Para üstüm yok da işte telefonları versem olur mu sana? Bak iPhone altı S var, bir de bu var.
Olur abi. Bu para üstü değil mi?
Evet para üstü.
Tamam.
Bir de ne vereyim?
Abi sanki az kaldı ya.
Kardeşim tişörtüm var istersen, beş yüz T L bu da. Ay sevgilimden al.
Sweet'i alayım abi ben. Sweet'i ver. Sen, sen bana sweet'i ver abi. Alayım abi.
Al oğlum. Daha verecek bir şeyim yok. Yeter herhalde ya.
Bu yeter abi ya. Beni kurtarır.
Tamam kardeşim, hayırlı olsun.
Tamam kardeşim.
Ulan üstümüzden başımızdan olmuş. Buyur kardeşim, anahtar üstünde, hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum Osman sana şans sakızı buldum lan.
Ne? Şans sakızı mı? Kanka bu nasıl çalışıyor?
Oğlum mavi gelirse zengin olacaksın. Kırmızı gelirse motorun olacak. Eğer yeşil gelirse de fakir olacaksın.
Para mı? Motor mu? Kabul oğlum, kabul.
Bakalım şansına hangi renk gelecek? Mavi geldi lan.
Of zengin oldum. Oğlum paralara bak lan.
Bakalım şimdi ne renk çıkacak? Oğlum kırmızı geldi lan, hem de iki tane.
Nerede oğlum motorlarım?
Arkanda.
Oha lan, motorlara bak.
Bakalım bu sefer ne gelecek? Osman yeşil geldi, fakir olacaksın.
Ne, fakir mi olacağım? <laughs> Oğlum bütün paralarım, motorlarım gitti ya. Fakir oldum. <laughs> Kanka yemek yiyor musun? Ben bir şeyler alacağım.
Yok kanka, ben yemeyeceğim, sen ye.
Kanka her yemek aldığımda zaten bir tane alıyorsun. Hani yiyeceksen söyle şimdi bana.
Kanka yemeyeceğim dedim ya.
Tamam kanka, ben yemek almaya gidiyorum. Karnımızı doyuracağız şimdi. Lan oğlum kolayı unutmuşum ya. İki dakika göz kulak ol. Geliyorum hemen.
Tamam kanka, sen hiç merak etme.
Lan oğlum hani yemek yemeyecektin lan sen? Benim yemeğimi niye yiyorsun? Oğlum sen. Ne yapıyorsun lan burada?
Oturuyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Oturuyor musun?
Aha.
Kardeşim al şu parayı.
Ne yapayım abi parayı?
Limonata al bana. İstersen kendine de alabilirsin.
Abi ne yapacağım abi parayı? Ne yapacağım abi parayı?
Kardeşim limonata alacaksın. Ne yapacaksın?
Abi ne limonatası, ben seni tanımıyorum bile.
Kardeşim tanışırız. Sen bir limonatayı al gel. Hadi.
Abi ne limonatası ya? Ben limonata falan anlamam. Seni tanımıyorum bile. Sen bana para veriyorsun. Hayırdır ya?
Kardeşim limonata al, çikolata al. İstediğini al yani. iki yüz lira para verdim sana ben. yüz lira falan verdim ya. Al şu paraları da al. Al al.
Ver, ver, ver.
Al.
Of, of.
Hepsinde bir şeyler al gel yürü.
Zengin oldum ya. Abi, abi görüşürüz abi.
Aynen. Tamam kardeşim kendine iyi bak, hadi görüşürüz.
Abi Allah Allah'a emanetsin abi, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Bay bay.
Al gel çabuk, bekliyorum burada.
Tamam abi.
Oğlum Osman patlamayan balon buldum lan.
Ne? Bu şimdi patlamıyor mu?
Oğlum hayatta patlatamazsın.
Oğlum sen şimdi görürsün.
Oğlum bunu patlatsana bin dolar lan. Ne oldu lan, patlatamadım. <laughs> Sana son bir şans daha veriyorum lan.
Oğlum sen şimdi görürsün, bu sefer patlatacağım. Aa! Bak nasıl patlattım lan.
Oğlum bu paraların hepsi sahteydi. Bunlar gerçek değil ki.
Ne? Sahte miydi? Yusuf yüzüne ekşiten sakız buldum lan.
Oğlum yalan söylüyorum lan, böyle sakız mı olur?
Lan oğlum doğru diyorum lan, böyle yüzün gözün ekşiyor kanka, al bir dene.
Ver lan şunu bir bakayım şuna. Oğlum ekşi sakız mı olur ya? Oğlum tatlı bu. E, bu ne? Bu ne oğlum ya?
<laughs> Oğlum ben sana demiştim.